Nisan bak ne geliyor. Bak.
Çabuk, acaba ne o? Ay harika.
Bir Lolla's bebek.
Oo. Bu bebeğin adı neymiş acaba?
Lolla bebekmiş.
Lola. Lola bebek. Oo. Wow. Saçlara bak. Anneciğim çok güzel. Ne güzel saçları var. Çok güzel. Bak cici. Cici. Ama güzel sev cici. Arkadaşlar Lolla bebeğe bakar mısınız? Ayakkabıları bile var. Lolla bebek. Bakalım. Aa, Lolla bebek oturuyor. Nisan çok güzel. Nisan bu sana benziyor mu ne?
<laughs>
Baksanıza biraz benziyor mu? Nisan bak bakayım. Sana benziyor mu bu? Evet. Cici. Cici. Ağzına alma saçını cici. Oo, bebişimiz çok güzel. Cici yapıyor Nisan.
Cici.
Cici. Cici. Evet, cici anneciğim, cici. Çok güzelmiş bebeğimizin pembe çizgili elbisesi var. Bak bak geri koyuyor. Geri mi koyalım?
Nisan seni bu yakan niye böyle yaptın babacığım?
Nisan yaramazlık yapıyor. Nisan biraz önce makarna yiyordu arkadaşlar. Bunun içinden makarnaları attı biliyor musunuz? Nisan çok yaramaz vallahi. Nisan bak bunun böyle saçlarına bağlayalım mı seninki gibi? Seninki gibi bağlayalım mı anneciğim? Arkadan bir tane bağlayalım. Onu da.
Hani toka nerede? Tokayı bulalım bir tane.
Anneciğim tokalar neredeydi? Biraz önce sen getirmiştin. Bunu da şöyle yanına atalım. Lola bebeğimiz. Hadi buna bir tane toka getirelim, tamam mı? Tamam. Tokamız da geldi. Şimdi Lola'nın saçlarını bağlayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Lola sıcaktan yanmasın. Şöyle saçlarını düzelteyim. Hadi Lola'cığım. Dur anneciğim dur. Anneciğim bir dakika. Nisan direkt o toka benim diye atlıyor.
Dur anneciğim. Bebeğimizin saçını bağlayacağız. Evet, oldu işte arkadaşlar. Lola'nın saçlarını bağladım. Bir tane daha yapalım da Nisan çekmesin bunu. Nisan çeker çünkü. Sonra bebeğimizin saçını çekerse canı acır. Evet, oldu işte. Bak bak, hemen ilgisini çekti, görüyor musun? Evet, bak senin saçında da var anneciğim. Senin saçında bağla. Evet. Bak ne kadar güzel oldu. Çok güzel oldun Lola. Evet, çok güzel değil mi Nisan? Evet. Bebeğimle neden oynamak istemiyorsun? Merhaba Nisan. Arkadaş olalım mı? Evet, olalım mı hani arkadaş? Nisan'cığım kafamı koparma ama. Nisan'cığım saçımı çekme. Saçımı ısırma, canım acıyor. Nisan kapat kapat kapat, bebeğin altı açıldı. <laughs> Kız altı açıldı, altı. Aa Nisan, bebeğin altını neden gösteriyorsun herkese? Çok ayıp, bak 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 bak. Aa Nisan'cığım lütfen ama. Hadi birlikte oynayalım Nisan. Ben de oynamak istiyorum. Evet. Nisan bak. Bak bak Nisan, ben gördüm gördüm, buraya atacaksın. Nisan buraya, hayır burası kare burası. Evet olacak işte Nisan ya. Buraya buraya, sana buraya dedim ben. Nisan bak bak bu. Buraya atmalısın. Evet. Bak buraya Nisan. Nisan beni atamazsın oraya. Nisan ne yapıyorsun ama ya? Bak bak buraya buraya, hadi atalım biz. Bak Nisan ben atıyorum. Atıyorum, attım. Ben bir tane daha atmak istiyorum. Hadi atalım. Hoppa. Hadi Nisan, oraya değil oraya değil akıllım, buraya buraya. Buraya at dedim sana. Elimle gösterdim. Buraya at, buraya. Daha nasıl gösterebilirim ben? Buraya at. Nerede diğer parçalar? Hadi bakalım o zaman çıkartalım.
Evet, hadi bir daha oynayalım. Nisan bak. Lola bebek atıyor. Kız Nisan. Hoppa. Hoppa. Nisancığım, onun yeri burası. Çünkü kare buradan atılır. Bak böyle işte. O da buradan atılacak. Buradan buradan. Nisan.
Kıyamam sana.
Oy.
Hasta mı oldun babacığım?
Bebeğim. Geçmiş olsun Nisan. Sarılalım mı? Gel. Sarılalım Nisan. Hadi sarılalım. Kucak kucak yapalım. Kucak kucak kucak. Hadi gel bununla da sarılalım. Gel. Hadi sen de buna sarıl. Kucak kucak kucak. Nisan bunlar ne? Kız bunlar ne?
Poşet.
Nisan. Nisancığım. Ama beni yalnız bırakıyorsun sen. Nisancığım. Hadi kucak kucak yap bana. Nisan bebeğine sarılıyor. Hadi sarıl bana. Hadi biz kareyle oynayalım. Hadi kare buradan atılacak. Evet. Bir tane daha kare. Hoppa.
Şurada yuvarlak var bak.
Nisancığım. Hadi sarıl. O zaman bak. Bebeğim. Nisan. O zaman ben sarılayım Lola'ya. Lola. Kucak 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 Lola. Lola. Lola.
Babacığım.
La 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 la. Oy kıyamam sana. Kıyamam kıyamam.
Kıyamam babacığım. Çok mu hasta oldun sen? İlacını verelim mi?
Evet verelim Nisan'a. Öksürük şurubunu verelim. Canım. Canım. Hadi gel Nisan. Hadi bay bay yapalım mı?
Baba.
<laughs> Ama ben sana demedim ki bebeğe dedim. Bebeğe dedim ki bak bebeğin ellerine bakar mısın? Bay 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 bay. Bay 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 bay.
Hadi sarılın. Hadi bak.
Ah!
Aa! Ama Lola bebek ağlayacak ama. Evet, bebe ağlayacak bebe.
Babam. Babacım.
Nisan'cığım. Bak ne kadar güzel bir kız, ağlatacaksın ama yani. Bak ağlayacak şimdi. Üzüldü, gördün mü? Tek başına oturdu. Küstü sana. Bak sırtını çevirdi sana. Sana sırtını çevirdi Nisan. Ya. Nisan hiç umurunda bile değil. Bak bebek sana bakıyor. Ya. Evet. Nisan, bebeği sevmediysen gitsin bebek. O zaman bebek gidiyor. Bebek gitsin mi? Oy, kıyamam sana.
Nisan çok kötü öksürüyorsun sen.
Kıyamam sana ben.
Hadi öksürük şurubu verelim sana Nisan. Bay bay yap arkadaşlarına.
Hadi. Hadi gel sana öksürük şurubu verelim. Nisan. Nisan. Bak bak bebek de bay bay yapıyor. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay Nisan, bay bay.